Merhaba arkadaşlar, Bulut Numara'dan hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, ablamla yarış yapıyoruz. Şimdi en çok kimin videosu bakılırsa o kazanıyor arkadaşlar. Kazanan kişi onun abonelerine, kendi abonelerine yükleyecek. Işık yandıralım. Evet arkadaşlar, kuşunla ilgili bu video yine. Evet arkadaşlar, arkadaşlar kuş çok hassas bir şeydir. İşte böyle var. İşte böyle kuş, böyle kuş. Şimdi bunlar çok korkak arkadaşlar. Bunlar hiç korkmuyor. Bunlar adamın elini dişliyor. Bakın. Bakın ağzına bakın. Ağzına bak. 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 Oy, gördünüz. Vah, düşmüşler. Allah. Bu telefonu yaklaştırdım şimdi bu kameranın burasını kopartacak. Burasını kopartacak. O kadar güçlü kuş ki bu kameranın burasını kopardır deyə bilərsən. Deyib üstdən qopardır. Deyib bu üst tərəfi. Belə gətirəcəm. Bu ağzı dayanaraq belə belə eləyəcək. Ona görə mən də telefonu atıram dala. Belə. Evet arkadaşlar. Görürsünüz. İçində bir quşlar var. İki dənə quş yoxdur, bir dənə də o göstərdim bir yax. Baxın. Evet. Görün, bilmirəm, görürsünüz, görmürsünüz. Ora çox qaranlıq. Mən sizə bir ay görsəm, amma gördüyünüzdə başına başına sarın görəsiniz. İşte böyle. Evet arkadaşlar, bay bay. Öptüm hepinizi. Ne olur abone olun, like atın. Bay bay.